Herkese selamlar. Bugün Yıldız Teknik Üniversitesi Davutpaşa Kampüsü'ndeyiz. Gördüğünüz gibi kongre binasının, binasının karşı tarafı burası. Orada bir yapılar var. Tarihi yapılar. Yeraltı zindanları da var. Da- Davutpaşa Kampüsü'nün altı, altında. Yer altında daha doğrusu. Burası kışla olarak kullanıldığı için tarihten günümüze birçok yapı da yapılmış ve günümüze gelmiş. Şu an böyle metruk olarak duruyor. Birçok yerinde ben gördüm yani bu metruk yapıları. Ağaçlar falan çıkıyor yani. Bitkiler falan çıkmış. Ha, metruk bir halde duruyorlar yani. Etrafını bazı yerlerinde çevirmişler, bazı yerleri açık yine. Tarihi açıdan ne yapılabilir? Mesela burası da yukarıda Otağ-ı Hümayun var. Yine tarihi bir yapı. Bu yapılar silsilesinin devamı da burada. Davutpaşa Kampüsü Kongre binasının yan tarafı. Burada tarihi binalar yoğunlaşmış. Yine şu arka tarafta, kütüphanenin arka tarafında, yine orada da bir, bir yapı görmüştüm ben. Duvarları dökülmüş. Yani taş tuğla olarak yapılmış. Görünüyor zaten dış tarafında. Eski tarihi binalar genellikle öyle yapılıyormuş. Ya da kaya taş şeklinde. Kesme taşlardan yapılıyor. Bütün camilerde de, yani tarihi camilerde görebilirsiniz. Kesme taşlardan yapılmış. Bir gelenek herhalde. Bu şekilde yapılıyor. Mesela burası da bir metruk bir yapı. Geçmişte ne olarak kullanılmış? Bak, onun hakkında bir bilgim yok. Ama şu an metruk. İçinde bir ağaç çıkmış, gördüm şu an. Ceviz ağacı. Tarihsel süreçte oluyor bunlar. Kargalar tohum falan getiriyor veyahut da uçuyor tohumlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde alıyor. Davutpaşa Kampüsü A girişi yokuşu burası. Çok yürümüşsünüzdür zaten. Burayı görünce anılarınız canlanır büyük ihtimal. Çok mükemmel değil ama yine de hani insan hatırlıyor. Kongre binası var burada işte. Kızılay var. Onun alt tarafında hemen. Atölyeler falan var o, o kongre binasının alt tarafında. İsteyen gidiyor. Sabah şu an erken olduğu için hiç ses seda yok.
Ama güzel gerçekten. Sabah erken kalkmak çok güzel bir şey. İşiniz olsun veya olmasın. Hani gece işinde çalışmıyorsanız, çalışıyor olsanız dahi sabah erkenden kalkmanız sizin yararınız olur. Yine dinlenirsiniz günün belli saatlerinde. Gerçekten insan dinç oluyor. Daha sağlam bir vücut ve kafayla güne başlamış oluyor. İlla şunu bunu yapın demiyorum. Zaten benim dememle de insanlar bazı şeyleri yapmıyorlar. Kendileri içlerinden gelmesi, yapması gerekir. Ha yapmıyorsa da niye yapmıyorsun demiyoruz. Herkesin kendi hayatı, yaşamı. Kampüsümüz işte. A girişine gidiyor. Oradan metro. Metroya gidiyor isteyenler. İsteyenler kırk bir A T'ye kampüs içinden biniyor, gidiyor. Cevizlibağ ya da dediğimiz gibi ta Ayazağa'ya gidiyor. İTÜ'yü geçiyorsunuz. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün orada bir mahalle var. Mehmet Akif Ersoy Mahallesi. Oraya kadar gidiyor otobüs. Bayağı bir gidiyor yani. Zamanımız o kadar hızlı geçiyor ki. Gerçekten. Mesela bu videoları çekerken bile zamanım gidiyor. Hani bunları ileride düşündüğümde bazen güleceğim. Bazen şöyle şöyle de olabilirdi diyeceğim. Ama o zaman geçiyor. Ama şunu demeyeceğim. Keşke demeyeceğim. Çünkü gününüzü planlamanız lazım. Bir gün kalktığınızda hani hiçbir şey olmasa dahi, tatilde olsanız dahi planlayın. Ben bugün şunları şunları yapacağım. Ben bu şekilde yapıyorum. Hani her günün planlı. Yarın ne yapacağım belli. Ha hiçbir değişim yapmıyorum. Her gün aynı şeyleri yapıyorum da değil. Değişim olsa bile onları işte zamana yaymaya çalışıyorum. Ben iş adamı değilim. Öğrenciyim. Ama bu şekilde yaşıyorum. Ha, iş adamı da olsanız, olmasanız da, işsiz de olsanız. Hani işsiz olanlar keyfinden işsiz değil. Bunu da söyleyeyim yani.
Kimse işsiz kalmak istemez ki. Bir insan niye işsiz kalmak istesin? Böyle bir şey yok. Tabii ki kendimiz de çabalamamız lazım. Bazı yerlerde sabır dahi etmemiz gerekiyor. Her şeyden de öyle şikayet etmek de doğru değil. Bir orta yolu tutturmak lazım yani. Hani bu iki taraftan da çok uçuk fikirler var. Hani birisi diyor ki hiç iş yok. Birisi de diyor ki herkesin işi var, kim, kimse işsiz değil. Bu değil, ikisi de yanlış. Ortası. Yani iş, işi olan da var, olmayan da var. Ha, farklı işlerde çalışan da çok kişi var. Hani bir şey okuyorsunuz, o işte çalışmıyorsunuz. Genelde öyle ülkemizde. Hani çok mezun var. Çok başvuru oluyor bir şeylere. Zaten devlet sektörüne girmek bir mesele yani. Sınavına giriyorsunuz. Sınavdan çok yüksek almanız da yetmiyor. Başka şeyler de oluyor. Birçok kıstası var. Mülakatı var. Yazılı sınav var. Diğer sınav var. Bir sürü şey var yani. Ama ona rağmen yine de kendi çapımızda biz çabamızı göstereceğiz. Elimizden geleni yapacağız. Bunlar önemli yani. Çok düşündüğüm konular var mesela. Mesela e, işsiz olan insanlar. Çoluğu çocuğu var bu insanların. Veyahut da işini kaybetmiş, işten yeni çıkmış insanlar. Hani herhangi bir sebepten dolayı. Bu adam evine gidiyor. Çocuğu diyor ki babacığım ben bunu istiyorum. Çocuk bu ister. Şimdi aile kurmadığımız için ama yine de ben onlara empati kurmaya çalışıyorum. Aile kurmak zor bir iş. Kimileri kolay diyebilir ama zor bir iş. Öyle e, çocuk sahibi olmak, onlara bakmak. Tabii hakkını vererek bakmak. Yoksa bazı insanlar da var. Gerçekten çocuğu yani evde bir köşede otursun diye yani çocuğuna bakıyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Çocuk bir yere gitmiş, okumuş, okumamış. Hiç umurunda değil. Ya böyle anne baba olur mu? Dikkat etmeniz lazım. Böyle olmaz. Ne oluyor çocuk sonra? Allah korusun yanlış işlere bulaşıyor. Yanlış işler peşine gidiyor. Hayatı da gidiyor bu çocuğun. Yani anne babada da şey var. Etkisi de var. Ve şunu da söyleyeyim. Şimdi siz bir insana baktığınızda bu insanın Ailesini yansıttığını anlarsınız. Bir çocuk sonuçta aile içinde büyüyor. Mutlaka anne babasından bir şeyler öğrenmiştir. Saygı, sevgi, dürüstlüğü, yardımseverliği. Hani böyle insanlar gördüğünüzde bunu ailesi de bu şekildedir diye bir izlenim olur. Sonuçta çok farklı olmaz yani. yüzde sekseni doksanı aynıdır. Farkı ne olur? Hani çocuk kendisi farklı konularda kendini geliştirmiştir. Bu olur. Başka bir şey olmaz yani. Hadi görüşmek üzere.